Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara. Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Konser zamanı.
Merhaba Olly. Evdeki eski plak koleksiyonumu düzenliyordum. Hemen geliyorum.
Şuna bak sen. Harika bir kostüm.
Bu eski giysiler yıllardır gün ışığı görmemişti. Şuna bakar mısın?
Gün ışığı Roberts mı? Yok canım. <laughs> Gerçekten çok komik kıyafetler giyiyorlarmış. <laughs>
Alo, ben Stan. Buyurun.
Merhaba Stan. Ben okul müdürü Tabitha.
Merhaba Bayan Tabitha. Her şey yolunda mı?
Ah, burası feci durumda. Isı tesisatı patladı ve okulu su bastı. Ah, şu an her yer tamamen su içinde.
Okulu su mu bastı? Ah, işte bu çok kötü.
Ah, tam anlamıyla bir felaket. Eski boruları değiştirene kadar dersleri iptal etmemiz gerekiyor. Çok paramız da yok. Nasıl ödeyeceğimizi bilemiyorum.
Merak etmeyin Bayan Tabitha. Ne yapmak gerektiğini biliyorum. Çok basit. Ünlü müzik grubu Gün Işığı Roberts'tan rica edeceğiz. Onlar da gelip okulda bir konser verecek.
Ya.
Oh! Bumpton Okulu Tesisat Yenileme Fonu için bir yardım konseri. Oh, hemen gerekli ayarlamaları yapmalıyım. Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşmek üzere.
Küçük bir sorun var Olly. Ne yazık ki grubumuz sanatla ilgili görüş ayrılıkları nedeniyle tam 10 yıl önce dağıldı.
O zaman yapılacak tek şey var.
<laughs> Grubu yeniden bir araya getirmek.
<laughs>
Çiçekler, kuşlar, göller ve ağaçlar, dam dili dam du.
Merhaba Percy sevgili dostum. Seni tekrar görmek ne güzel.
Stan, hey, uzun zaman oldu ha?
Grubu yeniden bir araya getirmeye çalışıyoruz Percy. Ama bu kez acil bir durum için çalacağız.
Oo, sahi mi? Bu harika dostum. Tamam, ben varım. Sesim her zamanki gibi müthiş. Dinle. Ha, bir dakika. Çok önemli bir şeyi unutuyordum.
Neymiş o Percy?
Her iyi grubun güzel, sağlam bir araca ihtiyacı vardır.
Her iyi aracın da güzel bir gruba ihtiyacı vardır. Bep bep.
İnanın çok üzgünüm çocuklar. Aslında yıllardır gitarımı kapıp grupla beraber tekrar müzik yapmayı hayal ediyordum.
Ama yani gördüğünüz gibi bütün bu pancar kökleri hasat edilmeyi bekliyor. <laughs>
Tamam, ne yapacağımızı biliyoruz baylar.
Ben varım.
Hadi gidelim.
Oh.
Biliyor musunuz, hayatta en çok istediğim şey tekrar o grupta bateri çalmak çocuklar. Ama bu elmaların suyunu çıkarmam gerekiyor. O yüzden kusura bakmayın.
Beyler, aklıma harika bir fikir geldi.
Wow, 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 wow.
Merhaba Bumpton.
<laughs>
Ha, geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. <laughs> Şimdi izninizle size grubu tanıtayım. Ve işte karşınızda Gün Işığı Robert. Evet, hadi. Beraberiz işte, Olly planladı. Ne güzel şey yardımlaşmak. Şarkımızı beraber söyleyelim. Çocukların ısınması için satıldı. Biletlerimiz kapalı gişe. Beraberiz işte eskisi gibi.
Her şey için çok teşekkür ederim Olly. Sen gerçekten bir efsanesin.
Herkese teşekkür ederim. Bunların hepsini kime borçluyuz acaba?
Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Beraberiz işte, Olly planladı. Ne güzel şey yardımlaşmak. Şarkımızı beraber söyleyelim. Çocukların ısınması için satıldı. Biletlerimiz kapalı gişe. Beraberiz işte eskisi gibi.